Ne için hocam?
Çok güzel geçti. Her zaman bekleriz böyle e, maçları, etkinlikleri. Bu sene gerçekten Diyarbakır'ımız için e, çok güzel programlar olsun, e, konserler olsun verildi. iki bir olarak bitmesi de bizim için çok güzel bir şeydi. Çok sevindik. Zaman inşallah her zaman buralarda daha güzel e, maçları ve etkinlikleri gör- görürüz inşallah.
E, Milli takımı tebrik ediyoruz. iki bir olması Diyarbakır plakasında ayrı bir güzelliği oldu. E, güzel bir maçtı, güzel bir atmosfer. Seyirciler de çok iyiydi. Yani o ortam gerçekten şahane. Hepsini tebrik ediyoruz. Her zaman bekliyoruz bu, bu tür maçları, etkinlikleri. Yani güzel geçti.
Bu tür maçların e, Diyarbakır'da yapılmasını gerçekten çok istiyoruz. Artı e, yani bizlere mutluluk veriyor. E, bütün Diyarbakırlar olarak milli takıma e, destek vermeye geldik buraya ve çok da mutlu olduk.